Kayıt başladı kanka.
Bu YouTube'a.
Arkadaşlar selam. Bu benim arkadaşımı fena yendi.
YouTube'a.
Ve hava tasladı. Bir dakika. Ben bunda biraz pusuculuk sezdim. Bu arada takım 1 benim, takım 2 o. Adamı yani besbelli fark açıyorum. Benim takım arkadaşıma Allah'ın pusucusu! Nerede pusmuş?
I need a weapon.
Kanka peki bunu YouTube'a atacak mısın bu videoyu?
Ne?
Bu videoyu YouTube'a atacak mı?
Bilmiyorum ki, atayım mı kanka?
At bence, ne olur at.
<laughs> Rezil olsun diyor ne? Nerede lan bu?
Ay,
Hey la yuh be.
önünde pusuyor.
Abi çok pusuyor ya.
Kanka ama YouTube'a at, tamam mı?
Çok pusuyor ya.
Oy. Kanka YouTube'a at, tamam mı bunu, ne olur?
Ay tamam ya. Editleyip mi atayım kanka?
Kanka benim sesim gelmiyor mu?
Kanka editleyip mi atayım? Editleyip mi atayım?
Editliye bak. Editlemeden kanka, yok editlemeden.
Ama anan bacı ne vuruyorum be seni.
Kanka editlemeden. Tamam mı?
Ama kanka editlemeden atacağıma emin misin?
Editlemeden.
Ananı bacını. Ne yapacağız biz lan? Biraz kaç. Yelek yok bu arada. Neredeyse yok.
Gerek.
Nerede lan? Ödümü koparttın.
Kanka tamam. Kanka tamam. Beni dinle bir editleyi bak. Ne olur.
Editleyip mi? Kanka öcü gelmiş gibi hissettim lan.
Evet.
Öcü. Öcü. Zıplıyor mu? Zıplıyor mu?
Ben zıplıyorum, ben.
Ne oldu oğlum, ne oldu?
Ha, evet.
Seni üç kere vurdum. Sen beni üç kere vurdun. Bu bir.
What?
Bu çocuğu.
What? Bu neydi? Bu neydi?
Gel gel. Sen beni üç kere vurdun, bekle. Üç kere vurdun beni.
He tamam doğru. Şimdi bir tane mi kaldı?
Hayır. Üç. Bir kere vurdum, tekrar vurdum.
İki. Tamam bir tane daha vur. Adama beleşten sayı veriyorum lan bil. Bir tane daha vur şimdi.
Kanka neden bekliyorsun lan?
Bir tane daha vur.
Hayır gel.
Anan. Oyun bak. Tamam şimdi.
İki kere.
La oğlum ne? Oha! Kaç tane vuracaksın lan? Kaç tane vuracağım bir söyle.
Adam
Çocuğa kaç fark attım kanka, saysana be. Ben saymayacağım bile. Biraz utansın çocuk ya. Bunu YouTube'a da atayım da. Hava taslamak neymiş? Ben zıplayarak bazen vuruyorum.
Kanka
I need a weapon.
Heh.
şey yap tamam mı? Videonun başlığını yap söyleyeyim mi?
Ne yap? Ne yapayım? Videonun bu.
Arkadaşımın intikamını aldım. Karşı rakip bot de yaz.
<laughs> Ay Allah'ım ya.
Tamam mı? Tamam mı?
Oğlum şurada pusuyor ya. Senin oynayacağın oyunun.
Kanka şey, tamam mı?
<laughs>
Arkadaşım bot. Benim arkadaşım yendiği çocuğu yeniyorum. O çocuk da botmuştu. Ya tamam mı?
Ya oğlum bir tane çık lan oradan, çık. <laughs> Yenecek lan bu çocuk orada pusa pusa beni.
Dur oğlum yenilmem.
Kanka nasıl pustuğunu görüyor musun?
Yenilmem. Bilmiyorum oğlum bakmıyorum.
Allah'ım ya.
Sonunda toplamıyor.
Hayatımda gördüğüm en pusucu insanlardan birisin.
Bir şey demiyorum.
Çocuk orada pusmasa. Kanka ben de pusayım mı? Alo. Yusuf. Ama izleyiciler sıkıntı ya. Orada pusuyor mesela. Şu tahtanın.
Bekle bekle ben söyleyeceğim kanka bekle.
Abi çocuğun pusuculuğuna bir bak.
I need a weapon.
Vur kanka onu.
Kanka çok tutuyor.
Ses vermiyorum.
Tutuyor çok tutuyor.
Ses veriyorum ben. Ses veriyorum.
Ya siktir, ses verince.
Diyorsun bak diyor ki bana.
Siktir kanka, ses verince pusmuyor musun? Bak pusmak şudur kanka. Vurma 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 vurma.
Aynen.
Vurma bak. Pusmak şudur. Şurada durarsın. Şurada durarsın.
Ben sen
Ses versen bile gelir şöyle durarsın. Buna pusmak denir. Ses versen de vermesen de pusarsın. Ses verip vermek ama bamgaş. Bamgaş. Bam konuşmayı unuttum. Bir saniye. Bir saniye. Vurma vurma. Oyun takıldı. Allah'ın malı oyun ya. Kaç fark atmışım? İyi lan. Pusarak gene farkı az da olsa kapatmış. Oyun lütfen bak. Yapma Esme. Joystick tuşu. Gel kendine. La.
Fotoğraf tamam mı? Aa,
Allah'ım ya. Çıkmıyor çıkmıyor ya. Çıkın. Yat lan aşağıya, yat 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 yat. Sen benim arkadaşımı ezdin lan. Ezdin.
Helal kanka sana. Helal olsun lan.
Kanka.
Sen kanka.
Kanka. Ben şimdi bir...
Efendim?
Dur bir saniye. Kanka ben şimdi videoyu bitireyim mi? Yoksa ne söyleyeceğini alıp öyle mi bitireyim?
Bitir.
Heh.
Video bitir kanka. Video bitsin.
Tam şu anda bitireyim mi?
Video bitir şimdi. Bitir.
Kapanış yapıp. Tamam mı?
Yok bitirme kanka. Bitirme bitirme.
Ne yapayım ya? Video kaç dakika olacak kanka?
Yusuf.
Video kaç dakika olacak? <laughs>
Efendim?
Bana bot dedin ya kanka.
Yo demedim ki.
Ne? Bot mu dedi?
Bahtiyar'la
Bot mu dedi? Kanka ben bitirişi yapayım mı şimdi videonun?
Bahtiyar'la
Yapma kanka. Bekle.
Tamam.
Ne oldu kanka?
Bahtiyar'la iyi oyunlar.
Oha lan. Oha.
Oha! Oha! Dur lan. Kanka bir saniye, o bende o ekli olması lazım. Şu mu lan? Adı ne? Çocuğun?
Alo. Kanka niye çıkıyorsun? Niye çıktın ki? Gel şimdi benimle vs atacağım.
Anani bocunu. Dur kanka, dur kanka.
Benimle benimle.
Çıkma çıkma. Sana bir şey yazmam lazım. Beni ekle, sana bir şey yazmam lazım. Alo. YouTube kanalımın ismini vereceğim. H2 Lucy One. Ekle beni. YouTube kanalımın ismini hatta yazıyorum chatten. Git bak, video gelecek birazdan. Bah. T L. Lan.
Sen beni videoya beni videoya
İnanmıyor kanka bizim kanalımız olduğunu.
Kanka gerçekten kanalımız var bu arada.
Yani benim var.
Kanka ama ikimizin sayılır kanal.
He, Gizem. La oğlum bak. Tuş yazdırmıyor. Lanet tuş ya. Bahtiyle Gizemli.
Kanka buna git YouTube'a yaz.
Kanka şimdi gel benimle bakalım.
YouTube'a yaz bunu. Videolarım çıkar zaten önüme. Gameplay'de Livik'te 21 kill aldığım şeyler de var. Videolar da var. Gidip bakabilirsin.
Yani.
Sen niye çıktın takımdan?
Nereye kalalım?
Sen niye çıktın takımdan?
Bana bot diyen biriyle aynı takımda olmak istemem. Oyunu öğrettiğim biri, oyunu öğrettiğim, oyunu öğrettiğim
Kanka niye diyorsun sen de ya? Hayır bu arada sen harbiden botluk yaptın ya. Orada pusmak neymiş lan? Canım çıktı seni öldürene kadar.
oyunu öğrettiğim biri bana bot demesi,
Oh, wonder, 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 wonder.
oyunu öğrettiğim birinin bana bot demesi.
Buraya var ya ben şimdi şey yapardım. Böyle bir laf söylerdim sonra böyle hani bir tane var ya üzünlü bir şarkı koyardım.
Kanka bir tane gel.
100 bin hayır yanlışlıkla elim değdi.
Konuşalım.
La elim değdi. Başlatmayacaktım normalde.
Kanka gel. Bekle bekle. Gel.
Yusuf sen mi atacaksın vs?
Yo, gel. Yo, gelmiyor.
Gelmiyor mu?
Bot Bahtiyar gel bakayım, geçme abi.
Hayır Yusuf'la atmayacağım mı kanka sen? Ben seni zaten yendim
Ne yapacağım
Bot Bahtiyar geçme abi.
oğlum.
ben de.
Bahtiyar,
Ben ne
Yusuf hadi.
bot Bahtiyar.
yapacağım lan? Ben ne yapacağım?
Yusuf go.
Bot Bahtiyar geçme abi.
Yapabilirsin dostum sen. Sen yapabilirsin. Yusuf. Sana güveniyorum dostum.
Yusuf'a sıkarsan adam.
Seni öpüyorum.
Yaparım oğlum.
Sen yapabilirsin.
Kanka ama kanka yapabilir miyim lan?
Yusuf'a sıkarsan adam değilim.
Şimdi heyecanlandım.
Yusuf'a sıkarsan adam değilim.
Bir saniye.
Kanka ama internetim çok kasıyor.
Benim de kanka ben 200 MS'de bunu yendim bu arada. Mermi işlemiyordu bu çocuğa. Kanka bu arada şey. Video bitsin mi lan artık?
Ben atayım sonra.
Tamam. Senin video ve seni de izleyelim.
De.
Bu arada şu çocuğun ismi ne?
Diyor.
Şu çocuğun ismi ne? Arkadaşının. Beni niye vuruyorsun deli?
Alo.
Yo ben bu çocukla yaklaştık.
Benimle mi atacaksın lan?
Bana ne?
Oğlum Yusuf.
Bana ne? Gel.
Gel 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 barışalım. Özür dilerim barışalım ya.
<laughs> Çocuk hırs yaptı lan.
Yo bu bot Bahtiyar'la atacağım. Ben bu botla atacağım.
Çocuk hırs yaptı.
Gel gel.
<laughs> Allah'ım yarabbim. Git Yusuf'la at lan, seni kaç kere yeneceğim lan ben.
Kanka özür diliyorum, gel başlayalım.
Ay Allah'ım ya. Atmayacağım, vurmayacağım seni kanka, vurmayacağım. Vurmayacağım. Sen Yusuf'la atacaksın. Sen Yusuf'la atacaksın. Bir de dava gelir.
Bak bak beni sinir etme.
Aa! Bu arada arkadaşlar bu videoya güzel bir like atın be artık. Ne yapayım ben şu çocuğun çocuktan iyisini bulur muyum lan ben?
Kanka beni mi satacağım lan? Beni mi satacağım oğlum?
Evet git Yusuf'la vs at lan.
Beni mi satacağım? Lan seni yeneceğim ben botsun ya. Bot demiyorum da ama gel lan gel gel. Ama arkadaşım oluyor sen ayıp değil mi? Ama benim internet çöktü ya. Bekle lan.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Kanka zaten 30 FPS'sin. Kanka zaten 30 FPS'sin, bir şey olmaz.
Gel gel. Arkada kaldıracaksın.
Oldu. Yeneceğim dedim.
Botsun yani. Bot.
Yeneceğim dedim.
Bot mu?
Gel lan.
Botsun şu. Botsun lan.
Bot muyum?
O bana bot dedi lan.
Arkadaşlar
Yusuf sana da
acaba böyle bir şey yapmasa mıydık? Böyle bir içerik çekmese miydik? Çocukları birbirine düşürdüm. Adama bak, beni vuruyor.
Hayır.
Al ben de seni vurdum. Ağla şimdi. La tamam dur, beni vurma. Çocuk beni vuracak şimdi.
Bak kanka doğru düzgün bir vs atalım lan.
Çık Yusuf. Lobiye gel.
Kanka ben seni yenemem.
Yani.
Yenemem ne lan? Yenmeyeceğim. Ağlama ya bu kadar. Yenildin diye bu kadar ağlamana gerek yok.
Marked a location.
Ya bir insan bak kanka.
Kanka ya lobiye gel. Adam lobiye gel dedi. Adam quit attı. Adam quit attı lan, lobiye gel.
Ananı bacını.
Kanka çık.
Kanka ben sana niye vs atayım?
Botsun çünkü.
Oo, what the bot muyum la oğlum? Kaç kişi önünde seni yendim la. Bir de orada pusuyorsun lan. Bot diyorsun.
Kanka bekle kanka. Kanka bekle bekle. Alo. Benimle niye vs atmadan çıktın?
Sen benim düşmanım değilsin çünkü. Sen benim düşmanım değilsin.
Oo, bana düşman diyor lan bu.
Ya, laf, şu anda laf mı yedim ben? Laf mı soktu adam? Hiç anlamış değilim yani.
Ah. Oğlum ben bu seriyi çekmese miydim la? Bu adamı bilerek yenilse miydim? Ne yapsaydım la? Arkadaşları birbirine düşürdük. Ama bu sefer de şey hava taslamaya devam edecekti insanlara. Çok hava taslıyordu.
Ben kimseye anlatmadım. Susma.
Arkadaşlar siz görmediniz, kayıtı geç attım. Geç açtım. Unuttum kayıt açmayı. Geç açtım. Falan oyunu falan güya şeye bunu öğretmiş. Falan filan işte.
Bahtiyar hileyle oynuyor. Bahtiyar hileyle oynuyor. Benim abim moderatör. Benim abim moderatör birazdan ban yiyecek.
<laughs>
Devretsene bana bir Bahtiyar. Bahtiyar bana bir devret.
Aynen kanka, beni takımdan atacaksın değil mi? İlk git. Kanka bu arada eğer ban yersem bu videoyu kanalıma atacağım.
Kanka mı?
Banımı bozdur kanka gidip bu videoyu gösterip, tamam mı kanka?
Tamam yaparız.
Yusuf.
Benim.
Efendim.
Abin gelsin lan, abin gelsin.
O sessiz lan.
Çok şey konuşuyorum lan, dur. Çok şey konuşuyorum. Şu çocuğun kanka senin ismin ne? Türk oğlan. Senin ismin ne? Hetu Lucy. Benim internetim mi gitti?
Kanka bunun ismi Yusuf.
Luis benim.
Bunun ismi de mi Yusuf?
Aynen.
Hayır benim ismim Yusuf değil.
Oğlum
Benim ismim Luis, tamam. Benim ismim Yusuf değil.
Adama bak şey yapıyor.
sen bana niye küstün şimdi?
Tamam Yusuf 2 diyeceğim sana. Yusuf 2.
Kanka bekle bekle.
Yusuf 2 gibi konuştum az önce.
Ya konuşma lan.
Çok konuşma lan diyor.
Kanka sen şimdi benimle niye küstün onu anlamadım ben.
Yusuf gel takıma.
Ne?
Yusuf gel takıma. Yusuf gel takıma.
Gideceksin mi?
Kanka bekle şununla bir ben konuşup geleyim tamam mı? Konuşup geleyim.
Kanka eğer benimle hakkımda bir şey derse onu getir bana söyle şey.
Söylerim sana tamam mı? Görüşürüz, istek attı.
Sonra YouTube kanalımda falan paylaşayım.
Söylerim sana. Bana istek attı gitmem lazım.
Tamam kanka hadi görüşürüz. Hadi hemen sen çık takımdan. Evet arkadaşlar oyun beni attı. Oyuna giremiyorum şu anda. Neden olduğunu ben de ben yanlışlıkla kayıt kapattım. Oyuna girmiyorum gördüğünüz gibi. Şifreye girdiğim halde şey yapmıyor. Girmiyor.
Özür diliyorum arkadaşlar. Video bu kadar da. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Like atın. O adamın gününü gösterdik arkadaşlar. Bu arada bu bir seri olarak da gidebilir. Bu birinci bölüm olabilir. İkinci bölümü de daha sonra gelebilir. Çünkü oyunum şu anda çöktü. Telefon. Size video çıkartmak için saatlerimi harcıyorum. Telefon çekiyor. Lanet olsun ya. Siz de bir like'ınızı atarsınız artık herhalde. Evet şimdi edit'e geçeceğim. Oradan da kanala atacağım. Bla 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 bla. Sonra hatta belki de yarın ya da yarından sonraki gün şey gelebilir. İkinci bölüm. Anladın? İkinci bölüm. Neden YouTube'a girdim anlamadım. İnternetim de çok. Telefon da çekti şu an. O yüzden görüşüm. Aa, la Wi-Fi'yi kapatmışım. Allah beni kahretsin. Wi-Fi'yi kapattığım için böyle yapıyor. Ah, kahretsin Allah beni ya. Wi-Fi'yi kapatmışım. Yanlışlıkla. Anne Wi-Fi kapattığım için açılmıyormuş. Şöyle gidelim. Ah. Bugün Hayır la o çıkmış. Yapma be kral. Neden çıktın be? Kalbimi kırdın be. Neyse arkadaşlar o zaman video buraya kadar mı? Yusuf çıktı. Hatta dur, belki Mobile Legends'e girmiştir. Bakalım Mobile Legends'ta mı? Yok, Mobile Legends'ta değil.
Senin benim de yoyonun aşamayacak.
Tamam o zaman görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci bölümü yarın ya da yarından sonraki gün gelebilir. Ya da daha sonra da gelebilir. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.